Ya kardeşim, öyle bir durumdayım ki yemeyip, içmeyip, yatmayıp, sıçmayıp bütün gün meditasyon yapmak istiyorum. Yani öyle bir ışık saçıyorum şu an kardeşim, bunu paylaşmak istedim. Öyle bir durumdayım, anla beni yani. Anlamıyorsan bile inan kardeşim, teslim ol, bırak kendini, bırak. Yüce ışığa, yüce yaratanın o kutsiyetine teslim ol kardeşim, ben diyorsan bana da inan. Öyle bir durumdayım. Dışarıda ne biçim güneş var İzmir'de. Ne biçim güneş var, ışıl ışıl her yer. Ben gökyüzüne bakmıyorum, ben gökyüzüne bakmıyorum. Sadece içime bakar haldeyim. Yani öyle bir durumdayım ki bütün bu dünyevi nimetleri elimin tersiyle itip odama kapanıp perdeleri, ışığı kapatıp gözümü bantlayıp ölümüne meditasyon yapmak istiyorum kardeşim ya. Huşu içindeyim ya. Yani hakikaten öyle bir durumdayım ya. Hani öyle Z kuşağı, X kuşağı, Y kuşağı bunları bile tınlamaz haldeyim kardeşim. Ben ışığın en üstüyle sevişip koklaşıyorum. Ben ışığın en üstünün kucağında depreşiyorum. Ben ne yapayım? Alfabeden bana ne? A'sından, B'sinden, Z'sinden bana ne? Ha Z kuşağı sen de bana takıl bak. Ha bu çatlak eski ışık işçisi abini göz ardı etme. Gerçekten sen kazanırsın be Z kuşağı. Z kuşağı senin de eksik olan bir tarafın var. Sende manevi duygular eksik. Teknolojiyle kafayı yırtmışsın, yardırmışsın. Her şey teknolojiyle elinin altında zannediyorsun. Tamam, internet güzel, internet büyük bir nimet. Bunu ben senden fazla iyi kullanıyorum. Ama yani ıvıra zıvıra geyiğe zaman harcamaya heba etmiyorum ben kendi internetimi kardeşim. Benim internetim benim bünyeme göre işime yarıyor. Yani aynen böyle. Sen de kendini heba etme. Sürekli sosyal medyada takıl takıl takıl, bunun sonu yok. Gözlerim pörtlüyor kardeşim. Bak Z kuşağı sana söylüyorum ha. Gelinim sana söylüyorum ha. <laughs> Pardon. Kızım sana söylüyorum. Gelinim sen anla yani. O hesap konuşuyorum ben kardeşim. Ben kahvemi içiyorum. Hala kahvaltı etmedim. 2 tane yumurta kaynatmış eşim. Onları lüpletmedim. Öyle bir enerji var ki yani yanımda duran muradına eriyor. Bak yanımda dur muradına er yani. O derece ya. Bakma böyle çılgın gibi göründüğüme, ben senden çok daha olgun ve aklı başındayım. Yanımda dur muradına er. Ama böyle karşınıza gelince biraz böyle enerji tap yapıyor, tavan yapıyor kardeşim. Arıza adam devreye giriyor kanal gibi. Ben ne yapayım kardeşim? Ben onun suçlusuyum, onun yalancısıyım. Onu bunu bırak da kardeşim. Bak içe dönün, içe dönmek gibisi yok. İçe dönmek gibisi yok. İçe döndüm de ay dünyadan kopmuş da hayalperest de ben bunu düşünen gafillerin ta o beyin kıvrımlarına şeytan spermlerimi doldurayım be. Vallahi lan. Ha bırakın şu entelektüelliği, dantelektüelliği, bir kendiniz olun kardeşim, bir kendiniz olun. Sizi çeken şeye doğru açılın, kendinizi oraya doğru verin. Akışa uyun kardeşim, akışa. Diyorum ya sana ya, yemeyip, içmeyip, Dışarı çıkmayıp, oksijeni solumayıp sürekli kapalı kalıp meditasyon yapmak ister haldeyim ben ya. Bunda bir mesaj veya bir nimet yok mu sence? Hadi ben şimdi kapatıyorum. Sen bunu bir düşün. Ben o ara meditasyona, oluşa geçeceğim. Meditasyon kelimesini de kaldırdım. Ben oluşa geçiyorum kardeşim, sonra görüşürüz. Öptüm gıgıdan.